Bu neymiş? Merhaba gençler. Bugün Kriknak oynayacağız bakalım.
İbrahim abi.
Yanımda Kravenci var. Kravenci var ya arkadan. Bir konuşalım bakayım. Ha kanka.
Rakip A D C'ye baksana.
Kim? Savcı Hanım. Bu Discord sunucusundaki çöp değil mi kanka?
<laughs> Bir daha sor bakayım.
Dur bakalım.
Nereye yetiştirmedi lan?
O maç neydi ya öyle? Burak King'in olduğu maç değil miydi ya bunun olduğu?
He.
O maç mıydı? O maç mıydı kanka? Yendiğimiz maç mıydı bunlarla?
Yo, yenildik bunlara.
Tamam mı? Bu salak salak oynadı bizim jungle mı salak salak oynadı? Biri jungle salak salak oynuyordu da.
Diana jungle yaptıydı.
Oğlum Liliana jungle'ı yenmedik mi biz?
Oh.
Ha doğru, Liliana aynen aynen. Salak Tulen banladı first pick bize. Aynen hatırladım kanka. Neyse dur bakayım bu maç ne yapacağız? Çok çok salak oynuyor da o Otel Anlas. Bir tur geri çıkın kanka.
Ne oldu ona? Avcı Bey de vardı. Nereye attı lan? Heyecanlandım.
Gireriz oraya.
Aşağıya Emily gelebilir bu arada.
Emine geliyor.
Ya görmedim, haritada görmedim ama gelebilir yani.
Geliyordur geliyordur o. Neyse zayıf. Zayıf büyücü.
Kuşa, kuşa doğru ulti at.
At, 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 at.
Kuşa doğru.
Adam ne kaçtı be. Şunu alalım abi. Girelim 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 girelim. Geldim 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 geldim. Baba Sert jungle oynuyor. Gençler videoya konuşamıyorum. Videoda özel Kravenci ona göre oyna.
Oo, selamünaleyküm.
O selam aleyküm. Hacı abi selam aleyküm. <laughs> Helal sana be. Likes ya.
Yani.
Ne yapıyor? Öldüm ben.
Geliyorum oraya. <clears throat> B F'yi keselim mi? Kimse yokmuş, vazgeçtim.
Skill'lerim yok reis. Ya işte Krikna, Krikna anlatayım mı ya? <laughs> İkinci yeteneğe bak, böyle ileri doğru gidiyor ya da geriye doğru gidiyor. Birinci yeteneğe bastığınız zaman bir saniye şu elemanın üstüne göstereyim. Böyle küçük küçük sinek taneleri ataraktan adamın zırhını kırıyorsunuz. Bak Emily mesela bu kadar kolay ölmez normalde ama bizim yanımızda Lexia olduğu için Lexia direkt tek atıyor zaten. Direkt O P yani. Lexia'yı biliyorsunuz, Kravenji'yi bosslayan arkadaş. Bakalım. Şu kredi
Geldim. Depar da Aa!
kaç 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 geliyorlar, kaç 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 kaç. <laughs>
Bir tık öldü sanki.
Oha. Evet, ben öldüremez mi?
Aa bak bak yandı. Duvara takılıyor aslında.
Ne gidiyor?
Bunlar beni öldüremez de burada bizim Kravenji ölür gibi. Ölemedi. Tuttur onu be oku be.
Daha dedik geri kaçar. Bu.
Benim bana vurmayın.
Leş oyuncu. Abi şöyle adamları niye Discord sunucusuna <laughs> moderatör yapıyorlar anlamıyorum kanka. Nerede salak oyuncu var kanka Discord sunucusunda moderatör A O'nun. Sonra diyor ki bu oyun niye gelişmiyor? Buradan bütün A O yetkililerine sesleniyorum. Şu çöpleri modluktan alın artık ya.
Ya Arap skill atamıyor.
Geldim kanka oraya. Kravenji gel buraya gel.
Sana bak.
K S doksan diyorlar bana. Kaçıyorlar bak bak kaçışlara bak. <laughs> Helal sana be. Kuleye vur kuleye Kravenji git de kuleye vur lan. Allah kahretmesin Alice seni. Girsene oğlum, tankla işte gireceğiz.
Kravenji'ye Redis alıyoruz. Kravenji bakalım neler yapacak Red Buff aldıktan sonra diyecektim. Kravenji alamamış. Alice mi aldı oğlum Red Buff'ı? Allah'ım ya. Mal bu çocuk ya. Bu Alice de gider ya bir gün A O V'un Türkiye sunucusuna mod olur ha. Bu adamları moderatör yapıyor çünkü oraya.
Selamlar A F K mı?
Görmedim.
Terenlas A F K değil kanka, doğdu mu kesiyorum onu gördüğüm yerde. Şimdi gelecek bak gene keseceğim. Sağ tarafa gelecek onu keseceğim bak mala diyeceğim onu şimdi.
Çok iyi bu arada.
Çöp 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 çöp. Niye uyuz oluyorum gençler? Çünkü bu yani bilmiyorum ya bunlar torpilinden. Aha. Kravenji onlar üstüne gelirse keseriz.
Arkadan, arkadan geldim. Aa, yine fail attım ya.
Raz neredesin lan? Şurada mısın?
Mehmet.
<laughs> Gençler mefek mefek mefek. Mefek diye. Bizimkiler rakipten önce mefek diye. <laughs> Allah'tan kayıttayız. Yemin ediyorum adımız çıkacak ha.
Oyun
Oyun, oyun gitti ya. Oğlum bu niye böyle oluyor ya?
yüz seksen dört demek ki çünkü. Aa, bu niye ulti attı? <laughs>
Raz sadece kaçmak için ulti atıyor yemin ediyorum sabahtan. <laughs> Aptal Raz. Ne oldu lan? Kuduruyoruz değil mi? Kuduruyoruz değil mi şu anda?
Ben kaçıyorum.
Moderatör abla, savcı abla, çöp abla.
Gençler bu A O V sunucusuna abi mesaj atıyoruz, tamam mı? Bir şey bir şeyden soruyoruz mesela. Cevap vermiyor ipneler ya. İpneler cevap vermiyor adam yerine koyup ya. Ne bileyim e, M P kullanan elemanların videosunu atıyoruz. Adamların arkadaşı diye anlamıyorlar. Bu arada ben e, böyle veteran elmas melmas max usta beş on yıldız arası bir şeylere takılıyorum. Çünkü öteki türlü mepek var gençler adamlarda. Öldük. Neyse bilerek öldük ya. Tek attı. Tek attı bana lumbur. <laughs> Neyse. O yüzden yani çok tutuldum yani bu A O V sunucusundaki admin madmin muhabbetlerine. Yani işte salak salak hareketler yaparaktan admin olup salak salak hareketlere devam ediyorlar. Her neyse biz oyunumuza dönelim. Karşımızda Telanla sıfır beş motor olmuş halde takılıyor. <coughs> Bizim yanımızda Kravenci var. Kravenci biliyorsunuz O P bir player. Bak yanımda hemen hemen yanımda.
Ben yukarı çıkacağım.
Bak o Telan nasıl bıraktı gitti, bak şimdi o salak Telan nasıl bak. Razla maşallah subhanallah kardeşime. Ne güzel vuruyor. Adama ceza attım gene durmuyor. Gel gel Slayer alalım Kravenci, gel kanka. O yüzden çok kişi mesaj atıyor yani rank girelim gel falan fıstık muhabbetine de. Ben usta musta hesaba girmiyorum gençler. Yani ya botla kasıyor adamlar zaten, Kongo kasmanın bir anlamı yok. Adamlar botla kasıyor çünkü sürekli. Bir kişi girsen de bot geliyor. Adamlar artık saatini ezberlemiş yani. Beş girsen de bot geliyor. Yani lüzum yok. Onun dışında beş kişi girelim diyorsan bu sefer bildiğin yani beş tane Kong atıyor. Oyun biraz usta liginde çöp oluyor gençler. O yüzden çok lüzum yok. Böyle elmas melmas işte elmas değil de veterandayız şu anda. Veteran falan takılıyoruz yani. Böyle de savcı abla.
Böyle de savcı ablaya geçmiş olsun. Yani sonra diyorlar ki oyun niye gelişmiyor? Elinize sağlık gençler. Kravenji ve eşi kıymetli Lexia oynadılar, yaptılar bir şeyler. Kravenji bilmiyorum ne yaptı. Bakacağız şimdi, oyun bitti. Ne yaptı? Ona da teşekkür ediyoruz ama sen konuşma Soner.
Hiçbir şey yapmadım.
Bak sana söz hakkı veririm. <laughs> Bak Soner, sessiz ol. Bakacağız şimdi. Deneyimli iki üç yıldız, çok iyi. Aa, sivrisinek M V P olmuş. Dur bakayım Kravenji, bakalım. Lan Kravenji. <laughs> Gene yapmışsın bu işi ha. Neyse gençler, elinize sağlık. Şu abi bir nokta dokuz oynamış ya. bir nokta dokuz oynamış ya. Çöp ya. Neyse hadi iyi <laughs> iyi istirahatler diyeyim herkese. Savcımla beraber haydi Allah'a emanet geçtik.